Herkese günaydın. Bugün mutfaktan başlıyorum yine ama beni görmeden tabii. Ee, iki tane yumurta kırdım. Aa, ben ne yapacağım önce onu söyleyeyim. Ee, bir vlogumda sabah kahvaltısında bir börekten bahsetmiştim kolay diye. Onu da isteyenleriniz çok oldu. Ben de neden sizi kırayım dedim. Hem de biz de yemiş oluruz dedim. Şöyle iki tane yumurtamı kırdım. Birazcık çırpacağım bunu. Yarım su bardağı süt. Bardağımın ölçüsü bu şekilde benim. Yarım su bardağı da beyaz peynir diyor. Ben birazcık beyaz peynir ve e, kaşar peyniri karıştırarak kullandım. Böyle siz içine isterseniz maydanoz, dereotu, yeşil soğan nasıl isterseniz koyabilirsiniz. Ama ben peynirli böreklerin içine böyle maydanozu falan niyeyse sevmiyorum, işte damak tadı yani. Ee, birazcık tuz ve pul biber ekleyeceğim. Tuz eklerken dikkat edin, peyniriniz tuzlu olabilir. Bu arada arkadan sesler geliyor. Soframızı hazırlay- hazırlıyoruz bir yandan da. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Mutfakta stres atıyoruz. <laughs> Yufka, bir tane yufka var burada. Bu yufkaları böyle parçalayıp içine atacağız. Yufkalarımı böldüm, parça pinçik ettim. Şimdi onları bir güzel karıştıracağım. Ee, bazı yufkalar kalınsa eğer bunun e, suyunu çok emebiliyor. O yüzden içine biraz süt veya isteğe göre yumurta tekrar ekleyebilirsiniz. E, ya da böyle ince bir hamursa bazen cıvık da kalabiliyor. Biraz daha yufka yine eklenebilir buna. Şöyle biraz yufkalarımın bu malzemeyi emmesini bekleyeceğim. Sonra tavamı birazcık yağlayacağım. İster tereyağı ister sıvı yağ ama bize tereyağı bittiği için biraz sıvı yağla yağlayıp bunu içine koyacağım ve yine göreceksiniz. Şimdi malzememi tavaya dökeceğim. Biraz kısayım altını. Bu arada tavamı sadece bir kere yağlayacağım. Çünkü büyük ihtimal peynirlerim de yağını salacak. Öbür tarafını kızartırken yağ kullanmayacağım. Böyle yayayım biraz ki. Biraz altı kızarana kadar böyle pişireceğim. Sonra üstüne bir tabak ya da sizin kapağınız varsa kapak, e, onunla çevirebilirsiniz. Çevirirken de inşallah becerebilirim. Benim için en zor kısmı o. Ama yine çekerim orayı da. Şimdi ters çevirme zamanı. Dediğim gibi benim en zorlandığım şey, kapağım olsa daha rahat olur eminim. Ama İnşallah rezil olmam. Şimdi video çekiyorum. <laughs> Bu arada kettle çalışıyor. Çok sesli olabilir. Şöyle bunu geri aktaracağım. Pişmişliği güzel bence. Akarsa. Heh. Tamam. Böyle. Aynı şekilde orası da öyle pişecek. Börek bu kadar arkadaşlar. Böreğim bu şekilde. Tipi birazcık değişik oldu ama bir yufkanın yarısını daha kullansaydım o tavanın dibini daha güzel doldururdu. Kahvaltı soframızda yine böyle. Ben birazcık nesfit yiyeceğim. Sonra elbette ki bu böreğin de tadına bakacağım biraz.
Bundan, bundan sonra ben de
Kutay da ne yiyor? Yumurta yiyor. Ee, peynir, salatalık, beyaz peynir de yiyecek. Kaşar peynir yiyor şimdi. Pekmez. Böyle.
Ver bunu bana. Sen mi dağıttın ablanın odasını? Hı? Sen çok mu yaramazsın? Sen çok yaramazsın. Sen çok yaramazsın. Alkış.
Akşam yemeğimizde böyle. Ne yaptım? Buna e, karnabahar, kabak, patates, kırmızı biber, yeşil biber, bolca sarımsak, havuç var, tavuk var.
Havuç,
Bir de bu kalçayı kuşbaşı haldeydi. Onu koydum. Ee, Özlem Hanımcığımın damak tadına uymadı ve ben buna tuz, baharat falan koymadım. Nane dışında, kuru nane dışında. Bunu da Özlem istedi. Özlem'de de ne var? Yine aynı tavuktan patates.
patates, tavuk,
Ee, bir de bu hani şeyler var ya, Knorr'un fesleğenli sarımsaklı baharatı var.
sarımsak
Ondan bolca do koydu. Sarımsak tozu, tuz, kekik, pul biber, karabiber, bolca baharatlı işte onunki de.
tozu, kek, ne isterseniz.
Böyle çok azıcık suyla pişirdik. Yani böyle pilav, mercimek çorbası var. Yine soframızda gösteririz. Yemeklerimiz böyle. Gördüğünüz gibi şöyle bol sebzeli bizimki. Özlem'inki bol baharatlı.
Vallahi bizimki daha sağlıklı bence Özlem.
Afiyet olsun.
Öyle. Kutay da aynı bu şekilde yiyecek.
Beni de çek.
Ona bir de pirinç haşladık.
Beni de çekin. Beni de çekin.
Ee, onunla beraber yiyecek. Derin de çekeyim. Yoğurt var ve turşumuz var. E, mercimek çorbamız da var ama biz çorbayı biraz erken yapmıştık. E, önceden Derin yemişti çorbayı. Bizim de bir çorbayı yesimiz yok. O yüzden çorbayı şimdi yemeyeceğiz. Çorbamızı da bir göstereyim şöyle. Bayağı da çok yapmışız ama. Sanki de böyle ona daha çok hani rahat tutup yiyebileceği şekilde doğramıştım sebzelerin içine. Ve dediğim gibi e, haşlanmış pilav. Şöyle pirinç. Tabii ki hepsini yemez o pilav onu. <laughs> Saça bak. Değil mi oğlum? Evet. Evet anne.
Merhabalar. Bu vlogda hiç konuşmadım. Bir konuşayım dedim. Derin çok kına istiyor, istiyordu. Dedesi de kına almış. Ben de bir kına yapayım dedim. Yapabildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla daha doğrusu. Bir onu göstereyim, paylaşayım.
Paketi de çok şık.
Evet.
Değil mi? Hangi kınadan aldılarsa artık nereden?
Böyle. Aynen. İçinde böyle küçük. Bu da derine.
Yeşil aslında da görünmüyor.
Hı hı. Bu da derine yeter zaten. Ben kınadan nefret edenlerdenim. Hiç sevmiyorum. Kokusunu dahi eh, çok güzel. Ne cennet kokusu derler ama evet.
Derler, öyle derler gerçekten. Cennet kokusu derler. Ben de sevmiyorum kına.
Kınam da
Vallahi kına gecemde bile ben sürdük. Yani hani öyle adet yerini bulsun diye hemen yıkadık.
aynı.
Ben de öyle yapacağımı düşünüyorum.
Ben de kek yapıyorum. Hiç beni demiyorsun. Bizim akşam böyle akşam rutinimiz böyle yani.
Böyle.
Çayın yanına boş olmaz. Kek yapacağım.
Tarifinde var var. Nasıl yapıyorsun?
Nasıl yaptım? üç tane yumurta kırdım. Bir su bardağı toz şeker. Ee, bir su bardağı değil de şu kadar sıvı yağ. Bir su bardağından az yani. iki parmak diyeyim. Heh. Bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ. Bir su bardağı kadar süt. Artık kekin kıvamına göre de herkes biliyordur herhalde. Un ekleyeceğim. Ne oğlum? Biliyor ya şeyin çalışacağını.
Hmm.
Mikserin. Öbürü de heyecandan burada bekliyor kınayı. <laughs> Anneciğim müsaade edin bir elimi yıkayayım bir tane.
Evet. Hadi sen beni bekle Derin. Otur.
Hı. Sen nasıl yaptığını göster. Su ekliyorsun herhalde. Yok, süttü.
Süt ekleyeceğim ben birazdan bir bardak. Şu kadar çeyrek kadar bir su aldım ama bu büyük ihtimal fazla da gelecek gibi. Böyle kaşık kaşık ekliyorum ben. Bir, iki, üç. Üç çay kaşığı ekledim. Bunu da ekleyeceğim şimdi. Bunu hepsini eklemeyeceğim. Bir göz kararı ekleyeceğim.
O da yetmezse bir paket daha var.
O da yetmezse bir paket daha varmış.
<laughs>
Böyle oldu bu.
Yani daha da koyu olabilir belki ama yani olur ya.
Hı hı.
Zaten Derin çok tutmayacak elinde bunu.
Aynen yeterli yani. Derinin de elleri hazır. Bir adet iki tane derin eli.
Küçücük. Aç anneciğim elini.
Birazcık daha gergin aç böyle.
Bayağı da yeşil ha.
Evet.
Gerçekten.
Bakalım güzel tutacak mı Derinciğim?
Oğluşum sen ne yapıyorsun?
O da mı kına istiyor acaba? Teyzenin bacakları mı tırmandın? Mız mız. He? Oğlum. Böyle mi vereyim?
Dur aşkım.
Gel annem. Annem biz küçükken böyle kına yakardı. Çorap giydirir böyle ellerimize.
Evet.
Sabaha kadar yatardık. Çok kınayı seviyor muydum acaba o zamanlar?
Bizim oralarda genelde bayramlarda yaparlar.
Öyle mi?
Hı hı.
Ben de en son ne zaman kardeşimin kınasındaydı herhalde, kına yaktık.
Aha.
Elini açar mısın?
Göster ablalara bir anneciğim. Ay. Ay benim prensesim, inşallah da kına iyi çıkar da güzel tutar. Şöyle yarım saat bir saat eğer ki durdurabilirse yeter ona.
Evet.
Keki de fırına koydum. Yere oturdum vallahi belim ağrıyor. Üst taraf yine nasıl dolmuş Derin. Hep çantalarım var orada. Sürekli soruyor elim oldu mu, elim oldu mu? Ne zaman çıkaracağım? Değil mi oğlum? Bu da kraker yiyor.
Evet anne. Elime baksanıza ya. Elimin ikisi resmen böyle böyle gidiyorlar ya hani kağıtlı kağıtlı. Onun gibi eller olmuş.
Acaba kim o?
Kağıt kağıt gidiyor.
Kağıtlı kağıtlı gidenler.
Sen görmemişsin herhalde.
Ay.
Ben gördüm.
Ay.
İzlediklerimde görürsem sana gösteririm.
Hmm.
Anne ellerimin her tarafı yırtılıyor.
<laughs> Çok hareket ediyorsun anneciğim. Emrah da eve yeni geldi. Akşam yemeğinde de gördünüz. Gerçi biz baş başa yedik. Geç geldi eve bugün. Hmm. Kutay da bir gayretli ki kendini göstereceğim diye.
Bu da ne?
Kekim de böyle kakaolu kuru üzümlü yaptım. Eşim yanına süt istedi. Süt ısıttım biraz. Ona götüreyim. Ee, biz de çayla yiyeceğiz.
Hı, nefis görünüyor. Güzel kabarmış ha.
Evet, güzel kabardı.
Güzel olmuş.
Afiyet olsun canım.
Sağ ol canım anne.
Ben dizimi izlemeye devam edeyim arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir vlog olmuştur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın diyoruz. İyi geceler.